Selam arkadaşlar. Bugünkü videomda ben arkadaşı çekeceğim videomu. İyi misiniz arkadaşlar? İyisiniz. İyi olun. Bakın burada çok kişi de var ama level birim ama. Şimdi hazırsanız üç, iki, bir video geçtik. Arkadaşlar ben buradan Blok Parti'ye gireceğim. Çok kişi var mı dedim. dört kişi var. Lan burada çok kız var. Bu olmasın kız. Bu kız olmasın. Ulan altı kişi oldu. Erkek de olsun, erkek de olsun, erkek olsun. Ulan hepsi de kız lan. Öleceğim lan. Kaç arkadaşlar, bu bara Blok Parti'de hangi renk çıksa o renke geleceksiniz. Bakın. İşte bu renk çıktı. Blok. Buna geleceksiniz. Şimdi burası karışık. Benim için siyah, beyaz, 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 beyaz beton. Siyah çıkacak mı? Beyaz mı çıkacak? Kırmızı mı? Beyaz. Siyah olan karıştı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Destekleyin bizi lütfen. Like atıp abone olun. Lütfen lütfen. Her videomda da söylediğimi biliyorsunuz. Video çek çekmek benim için zor. Unutuyorum bazen de dedim ve gittim. Ben ikinciliğim. İkincilik benim. Oh, kaçta gittim? Yapmadı. Oha, yüze yetecek kadar X P'm yok. Böyle girelim bakalım. Kimsecikler yok. Burada çok kişi girmez. Sadece gündüzler girir. Gündüzde herkes girer. Bu dolar. Ama şimdi yok. O işte. Bunları girmek zorundayız. İki. Evet. İki tane insan var. Oyuncumuz var. Bu kız mı? Erkek mi?